Stoacılar determinizm, evren ve onun altında yatan gerçeklik hakkında neye inanıyordu? En temel felsefi sorulardan biri varlığın incelenmesi. Yani doğayı ve gerçekliğin araştırılmasıdır. Pek çok filozof, özellikle de antik çağ düşünürleri dünyanın nasıl yaratıldığı, doğanın ve gerçekliğin temelinde yatan ilkelerin neler olduğu konusunda kendi duruşunu sergiledi. Stoacılar da varlığı maddi bir mesele olarak belirleyen kendilerine ait bir fiziksel teori ortaya attılar. Peki doğanın altında yatan prensip olarak gördükleri şey tam olarak neydi? Ve daha da önemlisi, dünya bundan nasıl yaratıldı? Stoacılara göre kozmos nasıl yaratıldı? Öncelikle Stoacılığa göre dünyanın nasıl ortaya çıktığına dair büyük metafizik resmi inceleyelim. Stoacılara göre tüm dünya ve kozmos dört unsurdan oluşur. Ateş, su, hava ve toprak. Her şey bunların karışımlarından ve bileşiklerinden oluşur ve sürekli hareket halindedir. Timaeus'taki Platon gibi Stoacılar da evrenin bir anlamda canlı olduğuna inanıyorlardı. Ancak Platon dünyaya bir ruh veren ayrı bir yaratıcıyı öne sürerken, Stoacılar kökten birleşik bir kozmos anlayışını tercih ediyorlardı. Kozmosu canlı kılan bir tanrısallık vardır ama o, kozmosun her yerinde maddi ve içkindir. Zeus, tanrı ya da doğa olarak adlandırılır ve ateş elementinin en saf haliyle tanımlanır. Onlara göre ateşin hem yaratıcı hem de yıkıcı olmak üzere farklı özellikleri vardır. Yaratıcı ateş yaşam ve hareketten sorumlu olan elementtir. Stoacı teoriye göre evren bu şekilde ortaya çıktı ve her şey bu şekilde yaratıldı. Var olan her şeyin Tanrı'nın ateşli mükemmelliği olduğu dünyanın başlangıç noktası Zeus'tur ve o da saf ateştir. Yalnızca Tanrı'nın mükemmel akılcılığının bildiği bir nedenden dolayı yaratılış ilahi ateşin bir kısmının gelecekteki tüm nesnelerin ve değişikliklerin tohumunu içeren bir sıvıya yoğunlaşmasıyla başlar. Sıvı daha sonra iki dönüşüme daha uğrar. Bir kısmı buharlaşarak havaya karışır. Bir kısmı ise yoğunlaşarak toprağa karışır. Saf elemental ateşte kalır. Böylece gelişen kozmos artık dünyanın tüm maddi bileşenlerine sahiptir. Ancak dünyanın yalnızca kısmen istikrarlı olduğunu belirtmek önemlidir. Ateşin gücü zamanla düzenli bir şekilde artar ve uzak gelecekte bir gün onun diğer elementlerden elde edilen yakıtı tükenecek ve tüm evren bir alev haline gelerek yeniden tekil başlangıç noktasına dönecektir. Daha sonra tüm süreç tekrarlanır. Sonsuza kadar kendini tekrar eder. Tüm Stoacı gelenek boyunca çeşitli küçük değişiklikler olmasına rağmen burada özetlenen Stoacı kozmolojinin temel tablosu okulun uzun tarihi boyunca sadık kaldığı tablodur. Stoacılara göre dünyadaki değişimlere rehberlik eden içkin rasyonel prensip bir tür hayat veren nefese, yani pneumaya sahip bir ateş türüydü. Pneuma, nefes anlamına gelen geleneksel bir kelimeydi.
Ancak Stoacılar için dünyadaki canlandırıcı güç anlamına gelen teknik bir terim haline geldi. Sıradan gözlemlerimize göre ateş elementi hayat vermekten çok yıkıcı bir karaktere sahiptir. Ancak Stoacılar ona yaratıcı güç rolü ve pnöma özelliği verirler. Ateş, evrenin aktif ve dönüştürücü doğasını ve aynı zamanda onu yöneten temel ilkeleri temsil eder. Evrenin Logos adını verdikleri rasyonel ve ilahi bir prensip tarafından yönetildiğine inanıyorlardı. Bu Logos'u her şeye nüfuz eden, kozmosa düzen ve uyum getiren ateşli, aktif bir güç olarak görüyorlardı ve ateş, Logos'un dinamik ve yaratıcı doğasını temsil ediyordu. Ayrıca Stoacılar iki tür ateşi farklılaştırdılar. Aktif ateş ve pasif ateş. Yaratıcı ateş veya üretken ateş olarak da bilinen aktif ateş, evrende dönüşümü ve büyümeyi sağlayan aktif prensibi temsil eder. İlahi Logos'un dinamik ve yaratıcı doğasını sembolize eder. Bu aktif ateş, dünyadaki büyüme, değişim ve gelişme süreçlerini yönlendiren yaşamın ve canlılığın kaynağı olarak görülüyor. Pasif ateş ise aktif ateşin alıcısını temsil eder. Aktif ateşin etkisiyle dönüşüme uğrayan maddeyi veya maddi dünyayı ifade eder. Pasif ateş, aktif ateşin yaratıcı gücünün etkilediği ve onun tarafından şekillendirilen alıcı unsur olarak görülür. Aktif ve pasif olan bu iki ateşin birbirinden ayrılamaz ve birbirine bağlı olduğuna inanıyorlardı. Aktif ateşin pasif ateşe nüfuz ettiğini, onu canlandırdığını, ona hayat ve şekil verdiğini düşünüyorlardı. Bu iki ateş birlikte yaratıcı güçle maddi dünya arasındaki dinamik etkileşimi temsil ediyor. Kozmolojisi bazı açılardan Stoacılarınkine çok benzeyen Aristoteles, kozmosun ebedi olduğunu, onun dışında fiziksel olmayan bir tanrı tarafından sürdürüldüğünü, kozmosun nihai ve değişmez hareket ettiricisi olarak hizmet eden bir tanrı olduğunu savunmuştu. Stoacı evren radikal bir şekilde birleşmiştir ve onun destekleyici tanrısı dışsal değildir. Onlara göre tanrı, dünyanın her yere nüfuz eden üretken, aktif veya yaratıcı özelliğidir. Çoğunlukla hissettikleri yaratıcı özellik ateştir ve ona bir nevi tanrısal bir karakter kazandırırlar. Bu yüzden Zeus ismiyle sık sık anılırlar. Stoacı kozmolojiye göre dünyada çeşitli türden varlıkların çeşitli sınıfları vardır. Sergiledikleri kapasite türlerine göre bu tür varlıkların dört düzeyini birbirinden ayırırlar. En basit varlıklar hareketsizdir. Yani mineraller gibi. Ve onların temel kapasitesi yalnızca temel niteliklere sahip olmak ve kendilerini birleşik nesneler olarak bir arada tutabilmektir. Bu bir arada kalma ve temel niteliklere sahip olma onların Yunanca'da sahip olmak fiilinden türetilen heksisi olarak tanımlanır. Büyüyebilen, kendini besleyebilen ve üreyebilen şeyler daha ayrıntılıdır. Bitkiler bunun en iyi örneğidir ve fizisleri veya doğası sayesinde bir arada tutulur ve canlı tutulurlar. Çünkü mineraller gibi cansızdırlar. Bitkiler kendi başlarına hareket etmezler ve çevrelerine sınırlı şekillerde tepki vermelerine rağmen algılamazlar.
Bir sonraki seviye algısal olarak kendi kendine hareket eden hayvanlardır. Onları oldukları gibi yapan prensip sadece doğa değil, aynı zamanda bir ruh veya psişedir. Ruhu olan şeylerin, yani hayvanların beslenme ve üremeden daha fazla gücü vardır. Ayrıca algılayabilir, arzulayabilir ve hareket edebilirler. İnsanlar hayvanlardan daha yüksek bir seviyede bulunurlar çünkü onların ruhları erdem bakımından çok daha gelişmiştir. Rasyoneliteleri var ve akıl yani logos sayesinde onlar rasyonel ruhturlar. İnsanlar daha düşük varlıkların yaptığı her şeyi rasyonel olarak yaparlar. Bu algılarımıza eleştirel tepki verme ve aynı zamanda onları işleme ve manipüle etme kapasitesine sahip olduğumuz anlamına gelir. Terazinin en üstünde mükemmel logolar veya tanrılar bulunur. Onlar dört varlık katmanına bile sınıflandırılamazlar çünkü başlangıçta ölçeğin ötesindedirler. Stoacılığın nedensellik ve determinizm doktrini analiz edilmesi gereken önemli bir öğretidir. Çünkü sahip oldukları tüm görüşler arasında en fazla tartışmaya neden olan görüş budur. İlk olarak yalnızca maddenin hareket edebileceğini veya etki edebileceğini ve dolayısıyla tüm nedenlerin cisimler arasındaki ilişkiler olduğunu fark ettiler. İkinci olarak sebepsiz olay ve varlıkların olamayacağını belirtmişlerdir. Çünkü ilahi nefesin rasyonel gücü eşyanın olduğu gibi olmasına ve yaptıklarını yapmasına neden olur. Sonuç olarak üçüncü varsayımı ortaya atıyorlar. Dünyadaki her şey önceden belirlenmiştir. Ama bu determinizmi o kadar talepkar ve katı hale getiriyorlar ki determinizmleri kaderciliğe kadar gidiyor. Kadercilik her şeyin önceden belirlendiğini ve değişime yer olmadığını öne sürer. Dolayısıyla bu bize dünyadaki olayların değişmesine katkıda bulunabilecek bir şey yapmamıza imkan bırakmıyor. Çünkü önceden belirlenmiş olarak yapabileceğimiz hiçbir şey yok. En çok tartışmaya da bu neden oldu. Dünyada olup biten her şey koordineli bir nedenler, sonuçlar, olaylar ve nesneler ağının parçasıdır. Ve bu ağ mümkün olan en iyi sonucu hedefleyen bir master planın ifadesidir. Bu determinizm biçimine karşı pek çok felsefi itiraz vardır. Ancak özellikle iki tanesi öne çıkmaktadır. Birincisi, eğer her şey sebeplerden kaynaklanıyorsa, peki ya insan eylemleri? Eylemlerim, kararlarım ve hatta düşüncelerim önceden Zeus'un iradesi tarafından mı belirleniyor? Bu bir bakıma gerçek seçimler yapma özgürlüğüne sahip olmadığım, bir çeşit kukla olduğum anlamına mı geliyor? İlk itiraz bu. Diğeri ise dünyada olup biten tüm kötü şeylerle ilgilidir. Dünyada olup bitenlerin hepsi iyilik üretmeye yönelikse dünyada nasıl bu kadar kötülük var? Eğer dünyadaki her şeye sebep olan ilahi bir plan varsa neden her şey mükemmel değil? En azından göründüğünden çok daha iyi değil.
Başta Roma İmparatoru Marcus Aurelius olmak üzere pek çok Stoacı bu sorulara yanıt bulmak için çaba harcadı. Bazıları bunların ihtiyaç duyulan felsefi detaylandırmanın derinliğini tatmin ettiğini söyleyebilir. Ancak bazıları öyle düşünmüyor. Determinizm doktrininin bugüne kadarki en tartışmalı teori olarak kalmasının nedeni kısmen budur. Video bitti. Hoşça kalın.